Kapı içti kapı içti Tehlikeli TikTok'un zengin çocuklarına tepki nedir abi Öncelikle Hoş geldin sefa getirdin Dur ya şeylere devam edelim Ben onlara şu an takıldım <laughs> Kötü bir gün mü ha? Bu sıkıcı abi yeri git lan. <laughs> Eric! Bak bir yandan da yiyor bu ben. <gülüyor> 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 <Hass>? <gülüyor> Hello. Yapma ablacım neler deniyorsun ya. <gülüyor> <gülüyor> ben bunu anlamıyorum ha. Bunlar duvara monte değil mi yukarıdan ya? Sıkıştırma mı bunlar böyle? Sıkıştırma Bazıları... abi. Abi sıkıştırma nasıl, abi. nasıl sıkıştırma bir şeyde bütün göt götünü ona güvenip de bütün ağırlığını oraya verirsin ya? Ters almış. <laughs> That's very fucking reflective. Oh my god! That way. Let's go on the back. <laughs> ah! Çok acıtıyor. Ağladı bu arada. ya amo. Hayır. Nitele ay kamu

Ha bazen bunun arkasında elektrik tesisatı oluyor. Bir sürü şey Aa al işte su kanalını deldi boruyu deldi. İşte bunlar fıtık fıtığa dönüyor sonra kardeşim. Nefesi gitti he. Nefesi gitti tabi. Evet. Uy. <laughs> <laughs>

Ya sen niye öyle şeyler deniyorsun orada ya? What <laughs> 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 Ya pislik, pislik. Permasan döktü üzerine amına koyayım. Oha dayı pompayı alt götürmüş <laughs> hiç farkında değil ya. <laughs> A <Ya, patlığa> bakar <laughs> mısın ya? Tiger. <laughs> <laughs> <Değilecek. Gülüyor> oh tiger baby. Bu <laughs> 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 bunlar genelde takılıp ağzının üstüne düşenler. Ayy <laughs> emeğe bak. Ayy emeğe bak. Ayy emeğe bak. Ayy emeğe bak. Ayy başardım derken Ayy emeğe <gülüyor> <gülüyor> Çok iyi bu <laughs> güzel <laughs> bir bunu şey yapmışlardı hatırlıyor musunuz? Martıların cips, müsilli mi bağırsak bozan bir şey vermişlerdi şerefsizler. Bütün sahil kesiminde oturan, piknik yapan herkesin ağzına sıçmıştı bütün martılar. <gülüyor> <gülüyor> Abi ne gerek vardı ya? <laughs> Zachary I don't know what you want me to do you stole the cup I'm scared please I'm this little fun I'm your son. <laughs> ben seni oğlum diyor. Ben seni küçük oğlum diyor. Oo oh, patladı. Bak ama. Aa you did Çekil. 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 Kızın haberi yok. ama koy. Çok Çok kötü. aklıma çok mimler geliyor ya. Tecrübesizdir abi ilk kez patlatıyordur belki. Yok yok tecrübesiz değil Tutması ben belli. <laughs> Yapmak San, sanat yapmış lan. Ailesini <laughs> çizmiş amına koyayım baksana. Hepsi birbirine benziyor. Ha kendini görüyor ya. Bakar mısın bayağı oğlum? Çizmiş. Bayağı çizmiş ya ressam. <gülüyor> <gülüyor> Oha. <laughs> Manyak ayakkabı bu arada. Ya, aman <laughs> ay. Bu da oranın amına koyayım galiba. <laughs> Bayağı uyumlu <laughs> çünkü. no, we won't, bro. Çok tatlı çıkardı lan. Çizgi film gibi çıkardı yemin ediyorum. <laughs> Mayın. Cop pelolong. Going and ready. You're not getting your drink. Go. Pelolong. Ah! Bak bir de bitch diyor ya. Alif oğlum, helal olsun. eşittir. Reis onu arabanın içine atman gerekmiyor mu? Kasanın içine. <laughs> Hayda. Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Oh come on! Daddy, don't look. Bir dakika benim o şeyi duruyor mu lan? Bir yerde bekle. Dur bakayım yeni sekme. O çok iyi olay ya. Bu benim haberim bu lan, olamaz herhalde. Yok çıkmadı. Instagram'da vardır o. Anı değil ya o bu kola şiş koymuştum ya. Oha. Oğlum bak tam, tam buradayken durduracağım şişeyi öyle kullanacağım bak tasarım. Abby, what are you doing? What are you doing? Çok tatlı lan, tipe bak. What are you doing? Huh? What is that? What are you doing? Ya canım benim ya, bırak yesin ya. Nothing that I can see. What is? Ha banlanmayalım mı? Ne nasıl bir açı bu ya? Abi sen izledin mi bu <laughs> videoyu önce? Bence şöyle böyle bir. Abi <laughs> daha da kötü yer aldım. Öğrenirsin. <laughs> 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 daha riskli olabilir. Ay, <laughs> en korktuğum şey. <gülüyor> <gülüyor> Ay bir de geri alıyor. Gelme, gelme. <laughs> ne oldu lan? Onun camı nasıl kırıldı? <laughs> Ondan seken mi kırdı onu? Allah Allah. <laughs> ne patlamış bu araba. <gülüyor> <gülüyor>